Oh, yeni bir gün ya. Ben de 10 ve tam tamına 100 seviye savaşçı ve bugün arkadaşlar sizler birlikte çok fazla şey yapacağız arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce bir saniye zıplar kapmayı unutmayın. Hatta kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Neyse videoya geçeyim arkadaşlar. Şu anda ben şu an evdeyim. Ve burada bir yerde neyse arkadaşlar. Bakın burada bir mod oluşturdum ben arkadaşlar. Neyse. Burada da şimdi göreceksiniz. Bakın kömürden kapı var. Oluşturayım ben arkadaşlar şeyi. Game mode. Hızlı. Game mode 0. Abi. Game mode, yani gaz moduna girelim. Heh. Aha. Abi burada bir şey var. Kafaları takip et. Abi inşallah tuzak değildi. Dur arkadaşlar, dur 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 dur. Kafaları takip etmemi istiyor. Ha arkadaşlar orada bir sandık var. Oğlum İnşallah tuzaklı sandık değildir ya. Ha orada da bir tabela, dur dur arkadaşlar inşallah. Ne yazıyor, süper şeylerdir ya. Bedava diamond. Diamond mı? Arkadaşlar bu ses ne lan? Kaç! Abi arkadaşlar kaç! Abi canımı zor kurtardım arkadaşlar. Birisi bana tuzak hazırlamış. Bakın patladı. Ulan o hay sizi bir bulursam. Neyse arkadaşlar. Siz de bir abone olun da bana diamond gelsin. Lan koyun toprak yemesinden nefret ediyorum. Geber. Ben de biraz hayvan avlayacağım arkadaşlar. Şu an şuramda bir seviye yazıyor ama bakmayın, ben yine de 100 seviyeyim. Aha burada bakkalcı var. Bakkalcı nasılsın? Ben bakkalcı değilim. Ben kılıççı, kılıç satıcısıyım. Kılıçlarımız tam tamına 50, yani 2.64'lük diamond. Yani o kadar diamond'um yok. O zaman defol git. Oğlum. 50 tam tamına 2.64'lük diamond'ı nasıl bulacağım abi? Geber lan. Kimse benden kaçamaz abi. Hayvanlar bile bir kaçmadan bir anda vuruyorum bakın şimdi. İnşallah yapabilirsem yani. Allah sana. Baksana birkaç seviyeyi de kaptık arkadaşlar. Abi de var lan. İşte bu. Seni bir vuruşta öldüm. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buradan çıkacağım. Deniz manzarası çok güzel gözüküyor buradan arkadaşlar. Neyse düşmeyeyim de yoksa ölürüm. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Evimize doğru gidelim. Abi koş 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 koş. Hani oyun da biraz kasıyor abi. Arkadaşlar siz de videoyu like atmayı, kanalıma ve bildirimleri de açın. Öykü kanalıma da gitmeyi unutmayın. Tuğra alacağım VSS kanalına da gitmeyi unutmayın. O da benim kanalım. Bu arada Tuğra serverımız açıldı arkadaşlar. O server'a girin. Geceleri gece saat yani gece 2'de oyun saatlerimiz falan oluyor.
Neyse. Gördüğünüz gibi bakın. Burada da arkadaşlar, burası benim sığınma odam. Eğer ki burayı bulurlarsa, beni öldürmek isteyen varsa buraya da korunuyorum. Ama ben eğer ki gelirse arkadaşlar hepsine gücümü gösteririm. Baksana oku hızlı hızlı fırlatıyorum gördüğünüz gibi. Neyse. Neyse uyuyayım da. Uyuyayım. Ah geceleri Allah belanı. Neyse arkadaşlar. Niye ben bu kameradan çekiyorum arkadaşlar? Çünkü benim mobizenim harcalandı. O yüzden böyle kameradan çekiyorum. Bir gün boyunca mobizenle çekemeyeceğim. Neyse. Neyse şimdi uğraşmayalım. Oğlum şu tabelayı kır, beni sinir etti ya. Oğlum. Seni yok ederim lan. Git lan buradan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Yok gitmiyor. Ben de elimden yıkarım bunu. Dur altın elma yiyorum lan. Şu pusulayla kıralım. Baksana pusula. Bunlar da güneyi, batıyı, doğuyu bulabiliyorum. Bir de Asya tarafını da bulabiliyorum. Asya tarafta Çinler var. Çinlilerin de zaten hepsi onlar yaptı o büyücü. Pis Çinliler. Oğlum kaçma lan. Lan kaçma! Abi. Ay ben bu domuz benden kaçamaz abi. Geber lan. Oğlum bu oyun kastığı için yavaş vurabiliyorum sadece ya. Baksana arkadaşlar fazlaca özelliklerim var. Bakın altı elma yiyince bakın şimdi. Dayanıklılık, ateşe dayanıkmış, emiş, if. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar neyse. Lav, eğer şimdiden lava girersem hiç yanmam. Bakın ateşe dayanıklık. Neyse arkadaşlar şimdi gizli depoma gideyim. De akşam olsun da biraz daha takılalım arkadaşlar neyse. Siz de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Neyse. Neyse arkadaşlar ya. Arkadaşlar neyse. Şuradan gidelim. Evet arkadaşlar şimdi tavukları avlayacağım abi. Abi abi geber la geber oğlum. Domuz var. Bu sefer seni hızlı vuracağım. Abi, abi geber. Adam geber. Al, al, oğlum geberttik. Köylücüğüm. Eli adamı da topladım. Alabilirsin şuradanlıkta. Ben buradan demir kılıç alacağım. Sana da şu 2.64'lük diamond'ı bırakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım git bakalım. Neyse arkadaşlar ya. Vallahi gördüğünüz gibi elmaslarımızı kaptık. Yani kılıcımıza bakın, burada demir kılıcımız var. Bunu koyun öldürdüğümüzde kullanacağız. O koyun öldürme kılıcı. Neyse arkadaşlar. Yani koyunun rengi olduğu sürece yani demir kılıç da yine de koyun öldürme kılıcı onun adı.
Şimdi bakın hızlanıyorum. Çünkü ben bir Minecraft özellik ekledim. Birazcık hızlı koşabiliyorum. Arkadaşlar fit devam etsem neyse. Hızlı olalım abi. Hızlı hızlı koş. Koş. Az kaldı. Abi koş. Minecraft dünyasını bayağı bir seviyorum. Yani ki düşman çıkarsa hepsini oklarım oklarım oklarım. Neyse. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı hızlı gidiyoruz. Evet, şimdi gidelim. Buradan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi ben buralardan ayrılmam yoksa neyse ya, kaybetmem yönümü. Atla. İkisi iki yazıyor ama o sadece tavukla kaç hayvan öldürdüğümüzü yazıyor. Yani kaç tane geyik öldürdüğümüzü, tam iki tane. Abi nasıl çıkacağız bu da? Heh. Abi çık. Dur, köylüyü de öldüreyim bari giderken. Abi kaçma. Kaçma. Lım. Lım. Oklarım bitecek. Allah seni. O ben burasını patlatmayı düşünüyorum. TNT bulduğumuzda arkadaşlar ben burayı patlatacağım. Neyse o zaten o tuzaklı sandıktı biliyorum. Dur var gidi diamondları alayım bari giderken. Bakın o sandığın içinde diamond var. Yani TNT yok şu anda. Zaten patladı. Abi işte bu. Şunları envanterime koyayım. Arkadaşlar burada da bedava diamond yazıyor. Ama kır şunu ya. Bunlar yalan arkadaşlar. Siz buna uymayın. Eğer ki bir tuzak görürseniz sakın ama sakın inanmayın, tamam mı? Bedava diamond yazıyor ama siz bakın inanmayın, tamam mı? Tuzak olabilir. Böyle şeyler de tuzak oluyor. Allah abi. Abi. Allah kapıyı kapatmam lazım. Kapıyı. Tamam neyse. İnelim arkadaşlar. İn in. Heh. Vallahi billahi arkadaşlar. Neyse oğlum burasını kapatalım. Bakın burada kaç tane şeyim var göstereyim mi? Burada bir sürü diamond var, altın var, zümrüt var. Gördüğünüz burada oyuncu koltuğum var, bilgisayarım var, monitörüm var, neyse. Sandıkta da bir şey yok. Buraya da zümrütlerimi koyayım. Zaten arkadaşlar 6.64'lük zümrüdümüz var. Vallahi çok süper. Ben en zenginim. Hem zenginim hem savaşçıyım. İyisi uyuyalım arkadaşlar ya. Ha, abi. 250 level oldum. Neyse. Bugün arkadaşlar. Bugün o bana meydan okuyan o düşmanlarına ok yapacağım. Gidelim o zaman arkadaşlar. Kimi öldürsek acaba? Dur.
Neyse arkadaşlar, siz yorumlara yazın kim öldürelim diye. Ya kötü zombi. Şimdi dur. Şu ayarları bir girelim, ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi bir saniye bir şey yapacağız arkadaşlar. Zombilerle savaşalım mı? Yorumlarda yazın. Şimdi yorumlarda çok kişi yazmış arkadaşlar. Zombilerle savaş diye biz tam 50, 59, 60 tane gelmiş arkadaşlar. Ya pardon 62. 62 tane yorum gelmiş. Yorumlarınız doğrulandı arkadaşlar. Zombilerle savaşacağız. Size savaşçı seviyelerim ne kadar güçlü oldum Allah kahretsin. Kolay modu da açalım. Normal ya. Neredesiniz oğlum siz? Aha, dükkanın orada zombiler var. Gelin lan! Abi, abi geliyorlar, geliyorlar, abi geliyorlar. İskelet. Ben oklamam lazım. Oğlum, oklayacağım lan seni. Oklayacağım lan. Abi. Oğlum. Lan geliyorum. Al sana. Ben Minecraft'ın en güçlüsüyüm. Abi orada Creeper var. Creeper'ı fazla ellemeyeceğim. Ya da dur. Gideyim öldüreyim o Creeper'ı. Bugün size ne kadar güçlü olduğumu arkadaşlar göstereceğim. Gel lan buraya. Abi. Abi abi geber. Allah patladı neyse. Olamaz arkadaşlar, indirmem ver. Enderman. Abi orada enderman var. Enderman. Enderman. Dikkatlice onları öldürmeliyim. Endermanlara bakmayacağım. Bakmayacağım. Yoksa bakarsam Allah belanı yani uçar. Abi, abi, geber. Abi. Abi. Aferin. Abi git lan oğlum. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Gerekirse Enderman gelirse de savaşırım abi onunla. Ben en güçlüsüyüm. Minecraft'ın en güçlüsüyüm kimmiş size göstereceğim abi. Geber lan. İşte bana satış Tuğra alacağınız, yani savaşçıya satışırsanız olacaklar bunlardır. Aha iki tane zombi. Ağzına koyduğum bir tane. Abi. Abi. Git lan aşağı. Gelsene şimdi hadi. Bekliyorum bekliyorum. Koca! Abi geber geber. Neyse arkadaşlar ya. Abi çok süper ya. Ormanda kolda zombi olabilir. Abi! Ok! Okçu! Arkadaşlar çok fena ok atıyor. Çok sert ok atıyor. Geliyorum lan. Seninle savaşacağım oğlum. Tuğra Ilıcan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Seninle öylesine kadar savaşacağım lan. Neredesin lan? Oğlum.
Neredesin lan? Abi, abi. Oğlum. Ok atma, öleceğim. Abi. Oğlum sen var ya bir ok dayağını hak ettin lan. Oğlum ok dayağı, ok yaya. Tamam, iskelet öldürdüm lan oğlum, arkamdan saldırdı. Salak. İskeletler bayağı sert zaten. Tüfek gibi silah, tüfek gibi okları var ya. Neyse arkadaşlar, siz de videoya like atın ki kanalıma abone olun. Şimdi şu Creeper'ı da öldüreceğim. Patlamazsa tabii. Gelin lan gelin. Abi geber, abi geber. Ha. Abi. Abi, abi. Tam kafadan. Ha. Abi işte böyle sataşırsanız olacaklar bunlardır lan. Abi Creeper var, dur Creeper'ı. Gel lan buraya. Abi. Abi he. Patlar ki patlattım onu. Hah, orada okçu var. Gizli gizli abi. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Şapşalos. Oğlum, altın elmam 59 tane altın elmam var. 58 oldu şimdi. Oğlum geliyorum lan. Sizden korkan sizin gibi olsun arkadaşım. Abi, abi çok sert yok. Çok sert. Abi patla lan patla, ben ölmem hayatta kardeşim. Hayatta öldüremezsin beni. <laughs> Aha zombi. Zombi gel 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 gel. Bili bili kuş kuş. Bili bili bir kuş konmuştu. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel oğlum. Abi. Abi. Kılıcı ben sana çok fena hızlı vururum. Eliti ben yaparım. Eliti ben yapıyorum abi. Çok hızlı, çok hızlı vurursan zaten çok kolayca öldürebilirsin abi. Abi al senin al, okuna sikerim lan. Gel lan buraya, okuna sikerim seni. Neyse. Gel işte böyle lan. Böyle adamı ben böyle yaparım, bak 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 böyle. Öyle çok hızlı vururum ben. Neyse. En iyisi ben yapıyorum. En iyisi ben yapıyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Ay creeper creeper. Al sana. Patlamadan öldürdüm onu. Evet arkadaşlar şimdi. Ama şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu zombileri öldüreceğim. Abi sabah oluyordur. Şu creeper gelmeden. Creeper. Creeper kaçın. Geliyor buraya, geliyor. Yağmuru durdur. Akşamı yap. Heh tamam. Şimdi gel lan buraya. Şimdi sıçtı. Gel lan. Gel oğlum.
Hadi bakalım denize uçtu patlarken neyse. Ah bak şurada gene iskelet. Oho, iki tane zombi. Oğlum öldüreceğim lan. Gör lan gör. Abi! Abi gel lan. Gel lan oğlum. Allah sana. Oğlum. Beni boşuna mı öldürüyorsun lan sen? Ilıcan ailesi ölmez, bu savaş bitmez oğlum. Kendini boşuna güçlü sanma. Ben senden güçlüyüm. Adam ola. Oğlum. Gel lan buraya. Oğlum öldürecek lan. Oku çok sert zaten. Boşu boşuna öldüreceğini mi sandın lan? İskelet efendi. Boşu boşuna beni öldüremezsin. <laughs> Neyse. Zombilerle ölesine kadar savaşacağım. Neyse arkadaşlar şu zombileri bulayım. Zombi de kesmek istiyorum. Zombilerin gözleri de yalnız simsiyah. Her tarafı. Yani hiç böyle mavi, beyaz gibi normal renkli gözleri yok onların. Yani saç verik bir şeyleri var onların. Neyse. Okçuluk da yapayım da. Neyse ok atayım şuraya. Neyse abi. Hadi bakayım nokta com. Aha Herobrine. Allah belanı. Herobrine lan o. Heh zombiymiş. Gel buran buraya zombi. Abi. Abi gel. Abi gel. Ya, abi seni öldürürüm böyle. Arkadaşlar koş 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 abi koş. Adam koş. İskelet mi var lan orada? Sanki bana öyle geldi. Neyse. Yok. Zombiler gelmesin de. Eve gireceğim de zombiler gelmesin. Neredesiniz? Allah belanı. Şurada da örümcek var. Ben eve girene kadar bunlar beni tam kızla yakalar. Gir oğlum onu. Şimdi sıçtınız. Gelin lan buraya. Gelin lan. Örümcek seni. Abi. Abi koş. Şurada da iskelet var. Abi. Ha, ne oldu lan? Ha! Ne oldu lan? Hani beni öldürsene. Öldürsene. Bak bana vuruyor ama ölmem. Abi. Al sana. Ben ninja gibi kadar güçlüyüm oğlum. Hepinizi oklarım lan, oklarım, oklarım. Neyse. Neyse arkadaşlar, neyse. Videonun daha sonuna gelelim gençler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diyor şu eve gireyim de dikkatli olmam lazım ama. Ben öykü bölümünde şuraları düzelteceğim arkadaşlar ya. Ben video sonunda orasını düzeltirim.
Oğlum tamam, zombi yok. Zombiler gelmeden buradan girmemiz lazım.
Alan göremiyorum.
Kapat. Hayır, hayır, kapat. Heh. Videonun daha sonuna gelelim gençler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açın. Bugün güzel seviyeli meyveli videoların gelsin istiyorsanız kanalıma abone olun. Uyuyayım da. Oğlum 9999 seviye savaşçı. Oh, çok hızlı vuruyorum abi. Bakayım nasıl ok atabiliyoruz abi. Oh, oh. Dünkü gibi daha daha hızlı atıyor. Arkadaşlar videonun sonuna gelin. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizden bunu rica ediyorum. Abone olanlara sunucumuzda ödül vereceğiz. Geceleri oyun saatimiz veren oluyor ya sabahlara kadar arkadaşlar. Gece oyun saatlerimiz başlıyor. Sonra da sabah 6'ya kadar oyun oynuyoruz. Server'ımız arkadaşlar 1-2 Haziran'da açılıyor. Minecraft sunucumuz yani Tuğra Skywars server'ına kesinlikle hepinizi bekliyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.